Evet, şimdi bir kahve yapalım dedik. Karamellisi varmış, ondan aldık. Şu şekilde. Bir de onu deneyelim. Soğuk kahve tabii yaz günlerinin favorisi. Buz kalıplarında da yapıyorum normal Nescafe'den. Sütün içine atıyorum o buzlu kahveyi. Üzerine de süt döküyorum. Öyle de güzel oluyor. Bir de bu karamelliyi deneyelim dedik. Bakalım bunun tadı nasıl. Kahveyi içtikten sonra tavuk yapacağım. Tavuk but. Yanına da biraz pilav. Bugünün menüsü. Evet, süt yetmedi. Bir süt daha alayım. Bizim evde süt çok tüketiliyor. Miray zaten seviyor. Miray'ın haricinde büyükler de seviyor. Yani bize süt dayanmıyor diyebiliriz.
Evet, şimdi bir de karıştıralım. Kahvemiz hazır. Bir tadına bakayım nasılmış. Güzel, tavsiye ederim. Güzelmiş.
Evet, şimdi bu akşam Miray'ın çok sevdiği tavukları yapacağız.
Benim çok sevdiğim.
Tavuk but. Böyle anne diyor tutarak.
Anne ben de yardım edebilir miyim?
Yok aşkım, ben yıkayacağım şimdi, sen elini kirletme.
Ya anne.
Şöyle diyor, tutarak yenilen var ya diyor, ondan al diyor.
Evet, şimdi de tavuğun sosunu hazırlayalım. Şöyle birazcık yoğurt koyuyoruz. Süt de koyabilirsiniz. Ben bugün yoğurtla yapıyorum ama sütle de yapabilirsiniz. Şöyle azıcık, çok azıcık böyle bir salça. Ondan sonra şöyle baharatlarımızdan. Baharatlar size kalmış. İstediğinizi koyabilirsiniz. Kırmızı toz biber koydum. Karabiber ve kekik koyuyorum. Tuzunu da ilave edeyim. Tuzunu da ilave ettim. Şimdi biraz yağ dökeceğim. Birazcık dedim ama kameraya bakarken biraz fazla kaçtı galiba. Neyse. Şimdi bunu karıştırıyoruz.
Alışacağız herhalde kameraya bakarak yapmaya. Elimde tutuyorum şu anda. Başka türlü gösteremedim. Normalde patates de konuyor ama ben dün patates almayı unuttum. Sarımsak da konuyor ama sarımsağım da yok şu anda. Yani olanla birlikte işte. Alışveriş yaptık, yarısını unuttuk. Öyle değil midir zaten? Şimdi şöyle tavukları atıyoruz. Tavukları güzelce karıştıracağız. Tabii elinizle de yapabilirsiniz bunu. Böyle çünkü kaşıkla biraz zorlayıcı. Her yerine iyice bulaşacak. Bu yarım saat böyle dolapta bekleteceğim bunu. İşte patatesim olmadığı için patatessiz bir şekilde vereceğim fırına. Patates olduğu zaman patatesi de atıyordum bunun yanına. O patates de sostan çekiyordu. Onlar da çok lezzetli oluyordu öyle. Tabii ben tavuk sevmem. Çocuklar bizim çok sever. Ben şimdi mesela bundan yemeyeceğim hiç. Çocuklara böleceğiz onu. Onlar yiyecekler. Şimdi ben bunu biraz daha iyice karıştırayım. Tek elle zor oluyor. Ondan sonra dolaba koyayım. Görüşürüz aşamalarıyla artık. Evet, şimdi pilavımızı yapalım. Kapı çaldı.
Ben bakayım anneciğim.
Bir bak anneciğim kim geldi.
Acaba kim?
Evet, pilavı yapmakla başlayalım dedim. O anda kapı çaldı. Sitemizin başkanının hanımı geldi. Sitemiz daha yeni bir site. Çarşamba günleri Kur'an toplantısı oluyormuş. Kur'an okunuyor. Sonradan da hani hanımlar bir şey hazırlayıp götürüp çay falan yeniyormuş. O şekilde beni de davet etti sağ olsun. Ben de inşallah bundan sonra katılırım çarşamba günleri.
Arkadaşlar size kalp atıyorum.
Evet, şimdi ben göz kararı yaparım. Genelde ölçü usulü gitmem
Tamam. Kalp.
pilav yaparken. Şimdi şöyle güzelce yıkayalım.
Ya.
Nişastasını çıkarana kadar böyle güzelce suyun altında yıkıyorum. Anneciğim.
Ben yıkamıyorum arkadaşlar. Elim pislenir. Değil mi anne?
Evet, güzelce yıkadık. Şimdi ben suyu da çaydanlıkta ısıtıyorum. Kettle'ım, çaycım vardı daha önce. Çaycım kırılınca daha da yenisini almadım. Sonra da düşündüm, doğalgaz daha ekonomik. Zaten işim olacağı zaman önden suyu koyuyorum. Isınıyor. Pilavda da öyle yaptım. Önden koydum suyu. Isıttım. Şimdi de pilavı yapmaya başlayacağım. Sıvı yağı koydum. Şimdi tereyağsız pilav olmaz.
Tereyağı mı?
Düşünemiyorum. Koymayanlar vardır belki ama ben tereyağsız pilav...
Tereyağı mı?
Evet, tereyağını da koyduk.
Ben tereyağı nasıl bilmiyorum yani.
Evet, bilirsin anneciğim.
Arkadaşlar. Bilir miyim? Bilir miyim?
Bir de pilavı beyaz değil de arpa şehriye ile sevenlerdenim. Şöyle birazcık da arpa şehriye koyalım. Ben çünkü tavuk şimdi yemeyeceğim. Pilavın yanında artık bir şeylerle atıştırırım.
Okey.
Evet. Şimdi güzelce kavuruyoruz. Ha, kimisi mesela tereyağını sonradan ekliyor. Hani yanma oluyor falan gibi ama ben birlikte kavurup yapıyorum. Evet, şöyle elime aldım şimdi. İnşallah çok sallamam.
Anne aman düşürme de.
Yok, düşürmem anneciğim. Sıvı yağ biraz az gibi. Birazcık daha. Pilav biraz yağlı olunca iyi oluyor.
Ben dökeyim mi?
Şu şekilde birazcık daha ekleyelim. Evet. Şimdi karıştırmaya devam ediyoruz.
Ben de karıştıramıyorum. Çünkü çocuklar karıştırmaz. Çünkü elleri yanabilir çocukların. O yüzden.
Evet. Sıcakla biraz fazla şu anda şey yapmıyorum. İleride yaparsın inşallah.
Arkadaşlar asla ateşte oynamayın. Eliniz yanabilir. Değil mi anne?
Evet anneciğim.
Belki biz çocuklar da izliyor. Büyükler.
Şöyle güzelce kavrulsun.
Geçen sitemizde toplantı olmuştu. İlk böyle yeni taşındığımız üzere. Hani sitenin yöneticileri falan seçilmesi için site başkanı falan. O zaman ben düşündüm sadece hani erkekler belki katılıyordur diye. O zaman eşimle gitmemiştim. Eşim tek gitmişti.
Arkadaşlar böyle
Bu sefer de bu geçtiğimiz pazar günü yine toplantı oldu. Bu sefer de dedim herhalde bayanlar da geliyor. Bu sefer de giyindim. Gittim. <laughs> Ama bu sefer de bayanlar yoktu. O zaman tek başıma kalmıştım. Daha sonra tabii çıktım ben de. Geldim eve. Sonra işte başkan falan seçimi yapıldı.
yani onlar biliyor zaten.
Siteyle ilgili görüşmeler yapıldı.
Hani ben onlara söylemişim.
Tamam aşkım. Evet, şehriyelerimiz oldu. Şimdi pirinçlerimi ilave ediyorum. Bu arada da kaynamasın. Evet. Şimdi şöyle biraz kavuracağım. Ondan sonra suyunu ilave edeceğim. Su artarsa da bir Nescafe yapar içerim.
Evet. Bunlarla da yapalım.
Evet, şimdi suyunu koydum. Ben suyunu dışarıda da çalışma var, İnşallah sesim geliyordur. Tuzunu da atıyorum. Suyun az üzerini geçtiği zaman kafi. Baldo pirinçle yapıyorum genelde ben. Ve BİM'in pirinci çok güzel. Baldo pirinci. Ben genelde yani sadece onu kullanırım. Kırık pirinç falan pek almam yani. Dolmaya falan da hepsine. Genelde onu kullanırım. Birazcık daha su ilave yapayım. Ondan sonra üzerini şöyle bir iki parmak geçtiği zaman
Anne çabuk yap da benim karnım daha aç. Çok aç.
tamam anneciğim, hemen olacak. Evet. Pilavımızın şimdi kapağını kapatalım.
Hem şey de yemek istiyorum, köfte. Unutmuşum ya.
Şöyle kapak biraz ağır.
Et miydi köfte miydi?
Şöyle şimdi de altını kısıyoruz. Kısık ateşte bu şekilde kaynıyor. Ben de o arada kahvemi yapayım.
Arkadaşlar.
Kahvemi içeyim. Tavuğu da şimdi atacağım. Borcamımı falan hazırlayayım. Yine çekerim. Şimdi tavuğu atacağım fırına.
Kapağını şöyle koyayım. Şu şekilde koyuyorum. Sosunu da üzerine yayayım.
Anne. Bu çıkarsa nereye gitti?
Şimdi doğruca fırına. Yanına bunun normalde patates falan da koyuyordum ama dediğim gibi patatesi unutmuşum. Sadece tavuk olacak. Patatesi de dondurulmuş patates vardı. Ondan kızartırım artık. Evet, şimdi kahveyi hak ettik. Onlar pişerken biz de bir kahve içelim. Normalde soğuk kahve içesim vardı ama sıcak su varken hazır. Sıcak Nescafe içelim. Pilavda da bir iki püf nokta söyleyeyim size. Pilavda mesela rengi şehriye konduğu zaman veya tereyağı hani kararma, kara renk gibi olursa o zaman limon suyu damlatılır. Limon suyu onun rengini açar pilavın. Beyaz olur. Bir de mesela böyle çay kaşığıyla veya bir tatlı kaşığı da mesela şeker atarsanız o da lezzet katar pilava. Ben koymadım şu anda. Ama hani eğer ki baktınız pilavınız mesela kara kara görünüyor gibi oldu. O zaman mesela limon, birkaç damla limon damlatabilirsiniz. Limonun çünkü beyazlatma her şeyde zaten faydası var. Yani orada da işe yarıyor. Ben şimdi kahvemi içeyim. Piştiği zaman yemekler onları da gösteririm size. Evet, tavuklarımız pişti. Pilavımız da burada pişti. Şimdi servis yapacağım. Şimdi servis zamanı. Önce şöyle bir karıştırayım pilavı.
Arkadaşlar benim karnım çok acıktı. Hemen yemek istiyorum.
Evet, Miray'ın karnı çok acıktı. Hemen servis edeceğiz. Biraz şık bir sunum yapalım. Şöyle bir kapta.
Şık. Bana da pilav verecek annem. Çünkü herkese aynı. Çünkü kıskanabiliriz.
<laughs> Şöyle tabağa çeviriyoruz. Yanına şöyle
Kıskanırsak da böyle bir şey olabilir.
tavuklarını koyalım. Evet, bu şekilde yiyoruz. Tabii patatesimiz de olsa daha güzel olacaktı ama kısmet artık bir dahakine.
Arkadaşlar
Bize afiyet olsun. Gerçi ben tavuk yemeyeceğim ama ben artık videoyu da burada kapatayım. Uzun olacak yoksa çok.
annem çünkü sevmiyor.
Hadi kapanışı yapıyoruz Miray, gel.
Ne diyorduk?
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı,
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Zili yani tüm olarak açarsanız bildirimler anında gelir size.
zil Bir de kanalımıza katılabilirsiniz.
Kendinize iyi bakın diyoruz. Evet, yorum da yapabilirsiniz. Bize fikir verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyoruz.
Bay bay.
Allah'a emanet olun diyoruz. Bay bay diyoruz.